Soralım şimdi Ada'ya. Adacığım merhabalar. Ada, duyuyor musun beni?
Evet hocam.
Evet, en kolay soruyu öğretmen çözer değil mi?
Evet hocam.
Evet. Şimdi birinci soruyu ben çözeceğim. Birinci soru en kolay soru. Ondan sonra zor soruları size soracağım. O zaman hazırsan bu soruyu başlıyorum.
Tamam hocam.
Aşağıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgenlerden hangisi x'in 5, y'nin 6 olduğu bir durumda çevrelerinin uzunluğu diğerlerine göre daha büyüktür diyor bize. Şimdi x'e 5 verirsem mesela bu kenarımız bizim 15. Y'ye 6 verirsem bu kenarımız 17 oluyor. Toplamda karşı tarafta 17, bu tarafta 15 olduğu için çevreyi toplarsam 64 oluyor. Ç çevremiz olsun. 64 santim. B'ye geliyorum. X'e 5 veriyorum. 17. Y'ye 2 veriyorum. 12'den 3 çıktı. 9. Buradan karşı tarafta 9 ve karşı tarafta 17. Çevremiz toplarsam 52. Şimdi mesela kesinlikle çarpım tablosunu böyle var ya canavar gibi bilmeniz lazım. Artı sayılarla da aranızın iyi olması lazım arkadaşlar. Biraz daha bunlara da ne yapıyorsunuz? Dikkat ediyorsunuz. Hızlı işlem yapma becerisi önemli. 4 kere 6 24 mesela 22. Karşı taraf da 22. 15'ten 5 çıktı. 10 oldu. Burası da 10 oldu arkadaşlar. Evet. Neresi 18'miş bir bakalım arkadaşlar. Bir arkadaşım Ecrin duyuyor musun beni? Biz istek gönderelim Ecrin.
Evet hocam.
Neresi 18 Ecrin?
Hocam hani A şıkkında pembe olan yer 3 kere 5 15 artı 3.
Aa, değil mi? 15, 3 daha 18. Teşekkür ediyorum Ecrin'cim. Böyle bazen dalgınlıklarımız oluyor bizim de. 3 kere 5, 15, 3, 18. Şurayı toparlayalım. Şimdi ne yaptı peki o zaman? 35 yaptı. 2 katı 70. 64 değil 70. Teşekkür ediyorum. Burada mesela ne oldu? 32 arkadaşlar. 32 daha çevremiz ne oldu? 64 santim oldu. Ve burada mesela 12, bir daha 13. Burada yine y vermiş arkadaşlar. 18'den 1 çıktı. 17. Buradan şurası 17 ve şurası da 13. Ne yaptı? 30 yaptı. Çevresi ne oldu? 60 oldu. Hangisi diğerlerinden daha büyüktür diyor bize. A şıkkı bizim neyimiz oldu arkadaşlar? Cevabımız olmuş oldu. Evet, burada takıldığınız bir nokta var mı? Sormak istediğiniz bir yer var mı? Tek tek ne yaptık? Hepsini hesapladık arkadaşlar. Şimdi yukarıda verilen Mavi ve yeşil kartlarda yazılan cebirsel ifade eş olan cebirsel ifade sırasıyla hangi kartlarda verilmiştir diyor bize. Bunu sorumuzu çözmek isteyen var mı arkadaşlar? Uğraşmak isteyen var mı? Mesela burada 3a artı 2 diyor arkadaşlar. Şimdi mesela bir bölme işleminde ben maviyi şöyle yazabilirim. 14 bölü 2 artı m bölü 2 yazabilirim arkadaşlar. Yani aslında ne demek? 7 artı m bölü 2 demektir. İşte yeşili nasıl yazabiliriz mesela? 12a bölü 4 artı 8 bölü 4. Yani 3a artı 2 yazabilirim ben. Sonra sarıya bakalım. Sarı renk elimizde kalmamış mı? Evet. 11 bölü 7 eksi 2. Bu gerçi dursun. Bununla bir işimiz yok. Kırmızıya dönelim. Bu da ne olacak? 2a artı 3. Bir yer değiştireyim. İşte pembeye bakalım arkadaşlar. Bu da 3a artı 2 olmuş oluyor. Şöyle. Bu da m bölü 2 artı 7. Şimdi burada mesela hangi renkler aynı? Bakın. Mavi ile beyaz aynı arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Mavi beyaz. Sonra yeşille arkadaşlar 3a artı 2 pembe. Yeşille pembe aynı. Yukarıda demiş mavi ve yeşil kartlarda yazan cebirsel ifadelere eş olan cebirsel ifadeler sırasıyla hangi kartlarda verilmiştir diyor. Maviye eşit olan neydi? Beyazdı. Yeşil de pembeydi arkadaşlar. Beyaz ve pembe. Yani cevabımız ne olur? B şıkkı olmuş olur. Evet, Ecrin duyuyor musun beni? El kaldırmışsın.
Evet, duyuyorum hocam.
İkinci soruyu çözmek için mi el kaldırmıştın?
Evet hocam.
Evet, var mı anlamadığım bir yer?
Yok hocam.
Evet, arkadaşlar sizlerin anlamadığı bir yer var mı? Sevgili öğrencilerim. Sanırım yok. O zaman üçüncü soruyu bakalım kim çözebilir üçüncü soruyu? Arkadaşlar. Bekleriz yani, böyle bir acelemiz yok, tamam. Evet, bir tane de size çözdüreyim o zaman. Bakalım kimler el kaldırıyor. Ada. Ada duyuyor musun beni?
Evet hocam.
Evet, üçüncü soruyu dinliyoruz sizden. Buyurun efendim, söz sizde.
Soruyu okuyayım mı?
Okey.
Aşağıda verilen tablodaki benzer terimleri aynı renge boyayınız. Buna göre öğrenciler bu tabloyu doğru bir şekilde boyadıklarında kaç farklı renk kullanmış olurlar? Hocam şimdi 30 ile 25 boyanıyor.
3MN ile 7MN boyanıyor. 17B ile 42B boyanıyor.
Burada şey de boyanıyormuş. Eksi 11 de mesela pembeye boyanıyor. 6 da pembeye boyanıyor. 5 bölü 3 de pembeye boyanıyor. Değil mi?
Evet hocam.
Onlar da aslında sabit mesela. Evet, devam edelim. Şimdi bir de kırmızıya geçeyim tekrardan. 17B var, 42B var. 5B bölü 4 var. Ondan sonra 8B var.
Evet. 8B var.
Evet. Sonra devam edelim.
Var.
A'ya bakalım. Eksi 7A.
12A.
A bölü 3 var. Değil mi?
X bölü 11.
Onu da mesela yeşil rengi yapalım. X bölü 11 ile eksi 7x, 5x.
Eksi 7.
Ondan sonra başka var mı? Sanırım başka yok. Bir de K'mız var. K'ya da hangi renge bakalım? K'ya da şöyle değişik bir renk bulayım. Ama bu olmadı. Bilgi. Evet. Buna renk sarı. Sarı rengine geçelim onu da. Evet. Şöyle oldu. Tamamdır. En sonunda da bir tane kaldı. Onu da mesela şöyle çift çizgiyle gösterelim. BC'ler kaldı. Başka da yok. Değil mi?
Evet hocam.
Şimdi diyor ki buna göre öğrenciler tabloyu doğru bir şekilde boyadıklarında kaç farklı renk kullanmış olurlar diyor. Sence kaç farklı renk yaptı? Şurada 5 tane renk var zaten.
Evet.
6, 7.
6, 7.
7 tane renk var eğer karıştırmadıysam arkadaşlar. <laughs> Çok fazla renk oldu çünkü. Umarım karıştırmamışızdır. Hatta şu MN'yi de normalde şu olacak. Şunu düzeltelim. Okey. Bir de Z kaldı. Hiç boyamadığımız. Benzer terimleri boyayacağız diyor. Z ve Y. Z ve Y'de benzer terim yok. Okey. Teşekkür ediyoruz. Evet. Burada mesela bu sorumuzu kim çözebilir? Dördüncü sorumuzu. Farklı bir arkadaşımız var mı çözmek isteyen?
Evet. Deniz. Duyuyor musun Denizciğim beni?
Duyuyorum.
Yukarıda verilen ifadenin cebirsel olarak gösterim aşağıdakilerden hangisidir?
Bir sayının 7 eksiğinin 8 katının 3'te 1'i. X eksi 7 çarpı 8 bölü 3.
O da Ceyhan olmuş oluyor. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Şimdi sıra geldi 5. sorumuza. Emre Sefa. Evet Emre'cim, sence bu sorumuzu nasıl çözeriz?
80 dakikalık bir sınavda olan Kübra 5x dakika matematik testi 2x dakika İngilizce testte vakit harcamıştır. Buna göre geriye kalan süreyi gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir?
Evet.
80 eksi 7x.
Bravo. Peki bu kolaymış. Bir de bunu çöz. 6'yı çözmek de ister misin? Emre'cim duyuyor musun beni?
Sesim geliyor mu hocam?
Geliyor canım. 6'yı çözmek ister misin?
Evet hocam.
Tamam. Onu da başka bir arkadaşımıza çözeyim. Mikrofondan çok ses geliyor. Evet. Ecrin. Matematiğin prensesi Ecrin. Duyuyor musun Ecrin beni? Ecrin'den ses yok. Nehir'e bakalım. Nehir merhabalar.
Merhabalar hocam. Buna şimdi diyor ki m eksi 3m cebirsel ifadesinin m eşittir 4 için değeri a virgül 3 çarpı parantez içinde n artı 1 eksi x çarpı n cebirsel ifadesinin n eşittir 9 için değeri b'dir diyor hocam. Buna göre a bölü b oranı kaçtır diyor. 2 bölü 3 diyorum hocam.
O zaman şimdi ilk önce bir M'yi yazalım mesela. Yerine 4 yazalım. 4 üzeri 3 eksi 3 çarpı 4'ün karesi eşittir A'ymış.
Hı hı.
4 üzeri 3 dediğimiz şey ne yapacak? 64 yapacak. 16 çarpı 3 48 yapacak. 64'ten 48 çıktı. A'mız 16 yapacak. Sonra N'nin yerine 9 yazacakmışız. 3 çarpı 9 artı 1 eksi 2 çarpı 9. Bu da bizim için neye eşit? B'ye eşit arkadaşlar.
Buradan 9 artı 1 10 olduğu için 30 eksi 18 eşittir B. Gelsin gelsin. Nerede? Gel bakalım. Hoppala hoppala hoppala. <laughs> Arkadaşlar bu da benim kedim. Dur dur, nereye gidiyorsun? Nereye? Evet, ismi de Karen. Gel Karen gel. 30 eksi 18 arkadaşlar ne oldu? B'miz de 12 olmuş oldu. Şimdi 16 bölü 12 yani 4'e böldüm. 4, 4'e böldüm. 3 olmuş oldu arkadaşlar ve cevabımız B şıkkı oldu. Sen de B mi demiştin Nehir'cim?
Evet hocam.
Aferin. Güzel. Yani bu bayağı iyi bir soruymuş arkadaşlar bence. Şimdi artık burada mesela sorumuzu bitirmiş olduk, testimizi. Tamam mı? Ramazan bayramından sonra arkadaşlar tabii Ramazan'da biraz yoğunluklarımız oluyor. Sizlerin de mesela yoğunlar oluyor ama yani bir yazılı, en azından yazılılarımız ne zaman mesela ne zaman başlıyor?
Hocam bizimki 24 ya da 25 Mart'ta başlıyor.
Tamam, bir yazılıya hazırlık çalışması yapalım, olur mu? Şöyle bir deneme yapalım. Ne dersiniz? Tamam. Size güzel bir yazılıya hazırlık hazırlayacağım inşallah arkadaşlar. Şimdi bir test çözmüştük arkadaşlar. Bir tane daha soru çözelim. Şöyle bir soru çözelim arkadaşlar. Ondan sonra da dersimizi bitirelim. Okey, 25 Mart ben hazırlıklarımı yaparım, tamam. Evet. Benim kedim de burada. Karen. Bir bakayım bakayım gönderebileceğim mi size? Hadi bir çözmeye çalışın sorumuzu. Evet. Size kedimin resmini de gönderdim mesajlar kısmından bakmak isterseniz arkadaşlar. Tamamdır. Ben gelecek hafta içinde hazırlayayım. Tamam mı canlarım? Biraz erken olur ama olsun. Geç olmasından daha iyidir yani erken olması. Şimdi Nihal, bu soruya ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Ne yaptınız? Size anket göndereyim mi?
Tabii keşke bunun üzerine mesela şey yazsalarmış. Su sanırım bu da süt oluyor. Şimdi hangisi süt hangisi su? Hadi şu bu mu süt? O zaman bu da su mu olacak yani? Bunu unutmuşlar yani. Sizce de öyle değil mi? Nihal marketten aşağıdaki fiyatları TL cinsinden verilen ürünlerden X tane su, Y tane süt ve Z tane çikolata alıyor diyor arkadaşlar. <laughs> Suyla sütü vermemişler. Burada mesela hangisi olmalı? Yani su küçük olsun hadi. Mesela bundan Y taneymiş, bundan X taneymiş. Ama bunu sıralı vermiştir ya bu. Tahminimce sıralı vermiştir. Yani şurası X olacak arkadaşlar. Burası Y, burası Z. Yani harcadığı para 7x artı 6y artı 5z. 200'den çıkartacağız arkadaşlar şimdi bunu. 200 eksi 7x 6y 5y yani C şıkkı olmuş oluyor arkadaşlar. Evet. Şimdi dur bakalım. Kamerayı değiştireyim ben. Dur arkadaşlar. Bakalım. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi bu benim işte sandalyemiz. Kedimiz böyle yatıyor. Karen. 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 Karen bakar mısın buraya? Karen. Evet. Kedimizi çok seviyoruz. Bak burada da siz varsınız. <laughs> Evet canlarım benim. Evet, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum. Dikkat edin kendinize. Şöyle bir kalp yapayım.
Sizin de hayırlı
Bir de arkadaşlar 6. sınıf Matematik Akademisi var bizim sevgili öğrencilerim. Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar veya gruptan da yazabilirsiniz. 6. sınıf Matematik Akademisi ile alakalı katılmanızı çok isterim. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.
Hocam.
Hoşça kalın.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.